Değerli izleyenler, bir insanın en büyük sermayesi onun anlam verme sistemidir. Bir toplumun en büyük sermayesi onun anlam verme sistemidir. Ve ben bir birey olarak, bir toplum olarak bunun farkında olduğumuz zaman çok önemli gelişmeler olacağını düşünüyorum. Ve bunu önemsiyorum. Şimdi çocuk küçükten itibaren doğru yanlış anlamaya çalışır. Ve etrafta olup biten hangisi doğru, hangisi yanlış o konuda ona fikir verir. Ve yavaş yavaş anlam verme sistemini buna göre oluşturur. Somut bir örnek vererek ben bunu anlatmak istiyorum ve bu somut örnek çerçevesinde sizin çıkaracağınız anlamları da merak ediyorum. İsterseniz bana internet sitesinden yazabilirsiniz. Şimdi efendim iki seçeneğimiz var. Bir, şimdi burada bir aile var. Şu aile çocuğun korkusuna konuşarak çocuğu yetiştiriyor. Şimdi baba karar vermiş durumda. Yalan buraya diyor. Şimdi baba iyi kalpli, yani çocuğun dişinin çürümesini istemiyor. Bak diyor, yatmadan önce dişini fırçala diyor. Efendim baba diyor, yatmadan önce dişini fırçala. Niye baba diyor? Oğlum niyesi miyesi yok. Ben babayım değil mi? Babanın dediği yapılır. Tamam mı? Bu kadar. Şimdi böyle bir ortamda genellikle otorite keyfidir. Kendileri diş fırçalamaz ama çocuğun dişini fırçalamasını isterler. Ve çok sık görüyorum ben böyle anneler. Böyle çocuğu babasına şikayet eder. Sen söyledin ama çocuk dişini fırçalamıyor bak. Dişini fırçalamıyor, dişini fırçalamıyor. Bir şeyler yap. Gözünü korkut, kulağını bük. Bak dişini fırçalamıyor. Bir gün adam der, dişini fırçalıyor musun lan? Yani çocuk diyemez ki baba sen fırçalamıyorsun ki ben niye fırçalayayım diyemez, korkar. Bir tane sağdan geçirir. Niye fırçalamıyorsun lan? Ulan gebertirim ben seni. Hadi. Git dişini fırçala. Döve döve fırçalatırım sonra. Çocuk gitmeden önce bir de soldan vurur çünkü çocuk dengesini kaybetmesin diye. Sağ, sol. Ağlaya ağlaya çocuk gider. Dişini fırçalar. Şimdi bu çocuğa dört tane gözlem yapalım. Soru soralım. Bir. Çocuğa soru şu soru soruyorsun. Diyorsun ki Polat, neden dişini fırçalıyorsun? Babam istediği için diyecek. Peki dişini fırçalamazsan ne olacak Polat? Babam döver diyecek. Akıllı çocuk. Polat akıllı. Evet. Biliyor. Biz de biliyoruz. Babası dövecek. Şimdi bir gözlem. Annesi yok, babası yok. Seyahate çıkmışlar. Polat dişini fırçalar mı? Fırçalamaz. Akıllı çocuk. Niye fırçalasın ki? Dövecek kimse yok.
Ve bu şekilde çocuk dişini fırçalamaz. Peki dişini fırçalamamaktan zevk alır mı Polat? <laughs> Hem de nasıl? Ağzını pizzayla doldurur yatar. Şimdi gelelim şöyle bir aileye. Bu ailede çocuğa neden diş fırçalaması gerektiği anlatıldı. Kırıntılar anlatıldı, o kırıntıları nasıl temizleyebileceği anlatıldı. Diş fırçalama örnekleri verildi. Diş çürümüş birisiyle dişi çürümemiş birisi böyle gösterildi. Ve çocuk anladı. Çocuğun anlam verme sistemi oluşturuldu. Şimdi bu çocuğa soruyorsunuz. Diyorsunuz ki, Polat, neden dişini fırçalıyorsun? Dişim çürümesin diye diyor. Peki fırçalamazsan ne olur? E söyledim ya diyor, dişim çürür. Peki diyorsunuz Polat, annen baban yok. Onlar gördüğü yok. Dişini fırçalar mısın? Ne alakası vardır annemin babamla? Ama anlam verme sistemi kendi içinden güdümlü. Peki Polat, dişini fırçalamamaktan zevk alır mısın? Ben enayi miyim der. Değerli izleyenler, şimdi şu anda bendeki bilinç ne biliyor musunuz? Türkiye'nin en önemli konusunun altını çizdim. Evet. Bir insanın anlam verme sistemi onun en büyük sermayesidir. Bir toplumun anlam verme sistemi onun en büyük sermayesidir. Efendim, sizlerle beraber olmak benim için bir mutluluk. Umarım sizin sermayenize katkıda bulundum. Hoşça kalın. Tekrar buluşmak dileğiyle efendim.